Kalbin köşküne kurulmuşsa nefis, insan da bir, hayvan da bir. Haram lokmaya alışmışsa kursak, aç da bir, tok da bir. Merhamet tutmamışsa vicdanı, zalim de bir, mazlum da bir. Allah aşkını tatmamışsa gönül, sevgi de bir, nefret de bir. Gaflet uykusuna zina ile, faizle, gıybetle, namazsızlıkla dalmışsa ruh, yaşam da bir, ölüm de bir. Namaz kalbi kirletmez. İş güç var diyorsun, vaktim yok diyorsun. Çalışmak da ibadettir dedik. Çalışma uğruna bütün ibadetleri terk ettik. Unutma, namaz içtimadır. Allah adına toplanmaktır. Emret komutanım demektir. Allah'ın ordusunda yok yazılanı kim ordusuna alır? Hesabı sorulmayacak mı zannediyorsun? Cehennem ehline sorulacak. Sizi şu yakıcı ateşe atan nedir? Onlar şöyle derler: Biz namaz kılanlardan değildik. Unutmayalım, şarap haram, pekmez helal, ikisi de üzüm suyu. Kabil zalim, Habil mazlum, ikisi de insan soyu. Cennet hak, cehennem hak, ikisi de yolun sonu. Allah'ım sen kötü sudan, kötü soydan, kötü sondan bizleri muhafaza eyle.